Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm.
Eyvallah.
Yine M G F Derneği'nde bir çay sohbetindeyiz. Yücel abi var. Ersin'i zaten tanıyorsunuz.
Merhaba.
Şimdi <clears throat> kanala bir soru gelmişti. Onu dedim hem Yücel abiye, Yücel Usta'ya soralım. Hem dedim Ersin'e soralım. Ben de kendi fikrimi beyan ederim ama hani konunun çok güzel bir şey olduğunu e, bu oyun kuşuna gönül vermiş tüm ustalar mutlaka anlayacaktır. E, şöyle bir soru geldi. Yavru kuş, kuşu başlatıyorsun. Kuş başladıktan sonra kanat yavaş yavaş gidiyor ya. İşte on, dokuz, sekiz, yedi. Kuş kanadı saat dörde geldi. sekiz metre, yedi metreye sefer yapıyor.
Evet.
Bu tüy dönemi olduğu için bu kuşu yatırması mı gerekiyor? Yoksa kanadını kesmesi mi gerekiyor? Hani tüyünü komple, kuyruğunu birlikte değiştirsin. Hani kuş dörde geldi ya, tüye yakalanmış. Öyle düşünün yani kuşu. Bunun ne yapması gerekiyor? Bazı ustalar şöyle bir şey yapabiliyor. Bunlar çok başına geldiği için Yücel abi ne yapıyor? Kuşu alıyor, taklayı çevirtiyor, kanadını kesiyor, bekletiyor. Bu konu da mesela çok farklı. Güzel deneyenler var, yararını görenler var. Sence bu kuşa ne yapması lazım? Kuşu uçurdu, yavru oyuna başlattı, son dörde geldi. Kuş tüye yakalandı. Bu kuşu kesmesi mi lazım? Yoksa
Şimdi kuş zaten dörde geldiği zaman, başladığı zaman e, havalar, hava şartları özellikle e, yaz yazınsa, yazda e, havalar sıcaksa kuşu keserse kuşun sağlığı için daha iyi olur.
ezmesin mi?
Kanadını tabii kanadını e, dizdikten sonra ekelikte serin havalarda tekrardan o şekilde başlaması daha iyi olur.
Ezmesin diyorsun. Hı.
Çünkü sıcak havalarda o şekilde de kuşun üzerine giderse kuş hem ezilir hem de hataya da zorlar.
Bir de hataya da zorlar değil mi?
Ayrıyeten hastalığa da yakalanabilir yani kuş.
Yakalanabilir. Evet. Bu e, şeyden dolayı da olabilir. Ben mesela e, Yücel abiye hani söz vereyim. Bol taklalı da olsa Yücel abi bu kuşu aynı şekilde kesmek gerekir mi? Sence ne yapması lazım?
Şimdi şöyle gireyim ben konuya. Normalde yazın beşinci ayın sonunda tüy başlar. on birinci ay, on ikinci ay bazı illere göre birinci aya kadar tüy sürer. Tüy zamanı kuş, efendim?
Bu mevsimsel olarak mevsim geçişlerini mi diyorsun abi?
Ya kanat hayvanlar böyledir.
Kesmek lazım.
Yazın, yazın bir kere e, yavru uçurursun. Böyle kalkacak, işte dönecek, bir iki falan filan yapacak. Ama böyle saatini doldurmuş kuş hata yapabilir çünkü tüy mevsimi. Ona müsaade edeceksin.
Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam. Günü gününü tutmaz, oyundan kaçar, fişeğini kısa tutar, sağa sola atar.
Selamünaleyküm. Kimse var mı?
Yani yazın öyle olur.
Evet abi bu
Şimdi kuşuna güvenen adam, kuşuna güvenen adam taklayı çevirttirip kanadını kesip beklemez onu. Kuşuna güvenen adam kuşunu söker, gözüyle görür. Hata yaptırmadan son üç dörte geldiği zaman bir de şu tam dirseğinin buradan tüyler çıkıyor ya, o zaman kuş oyundan kaçabilir, fişek kısa tutabilir.
evet.
Yani şuradan bir sivilce bile çıksa canı acır. Şurada olsa olmaz. Bak buralarda olmuyor ama oynak yerlerde olursa kuş, ben de bende de var, ben de bakıyorum.
Evet. O oynak yerde.
Oraya geldiği zaman biraz kuş şımarıyor yani oyunda falan. Ee,
Orada şunu söyleyebilir miyiz abi?
buyurun.
Tam o e, açık kanadın dirsek açıldığı yerdeki tüyde de bazı arkadaşlar şunu öğrenebilir. Kuş tüydeyken uçurdun taklayı sertte ya. Oradaki tüyleri patlatır.
Oradayken kuş oyuna girmiyor. Tam dirsekteyken oyuna girmiyor.
Ha yani
Ya son üçte girer ya son dörtte iyi başlar.
ama,
Bazı mesela yumuşak kuşlar var.
ama hani böyle aceleci olur da uçuyorlar ya tüyde. Bol takla başlıyor kuş mesela.
Evet.
Orada tüy patlatır kuş.
Ya bol taklalı kuş boğar kendini. Kanatları taşımaz. Kanadını değişmemiş kuş. Anladın mı? Var, bende de var öyle. Yani on metrede on tane vurur. Bırakmaz kendini, gezmeye verir. Gelir gene on tane vurur. Ama senin istediğini yapmaz. Bu mevsim kuş uçum zamanı değil. on ikinci ay, birinci ay.
Evet.
Yok kuş taklaya attırdım, kanadını kestim. Onlar satıcı kuşlar, anladın mı? Kuşu onlar yaşına geliyor, yavruya kusturuyorlar. Bir yaşında, iki yaşında oynuyor diyor. Bazıları var bizim burada.
Evet.
Kuşu parayla satıyorlar. Adam inanıyor. Altında yavru var. İlk patlıyor, on gün, on beş gün oynuyor ama öyle kuş bizde yok yani. Ben şimdi
Abi o şöyle bir şeyden çıkıyor herhalde. Bilmiyorum Ersin. Bu durumda kuşun belli bir zamanı var ya, artık altından sürekli yavru aldıkları için ezberliyorlar kuşları. Ama gerçekten de bazı bol taklalı kuşları abi bence taklayı çevirdikten sonra kanadını kesmek daha mantıklı. Çünkü tüye yakalandığında serte girerse kuş çok büyük sıkıntı yaşıyor. O taklayı atacak yersin. Hırslı kuş e, bazen havada mesela kanadı atıyorum ki tek taraflı dokundu ya ya da işte çift taraflı dokundu mesela ama dirsek açmadığı için daha da böyle delirebiliyor mesela. Öyle kuşlar da var biliyorsun.
var var, bende var öyle üç dört tane kanadını kestim.
Ha, ha, hırslı.
on ikinci aya kadar, on ikinci aya kadar kanadını kurutacağım. Zaten onun tüyünü dizdirmezsen ölüyor kardeşim.
Ha, yani onu diyorum hani öyle de bir e, tüyü kıs tüyü kısmında şey var.
Ölüyor yani, kuş hastalanıyor. Hastalanıyor yani kuş.
Ben de denedim abi mesela onu. E, hatta Ersin'le de paylaşıyorum bazen. O da diyor işte şöyle mi yapsak? Ersin diyor mesela kuşun diyorum bir yavrusunu Sonuna kadar uçuruyorum ya mesela dörde geliyor kanadı. Kuş başladı biraz yukarıdan alıyor.
Tamam.
Onu devam ettirmek istiyorum ama tüy işte he işte mesela onu denerken şu var.
Kes abi onu. Yok yok, hata yaptırırsın kuşa. Keseceksin. Kesmesen de kapatacağım bir yeri dinlendireceğim.
Bir
O zaten dışarı çıktığı zaman kalkıyor.
yani geçen gün bak aynı şeyleri söylüyorum.
Kapatacaksın abi onu. Kanadını kuyruğunu dizecek. Zaten kümesin kapısını açtığın zaman o kendiliğinden kalkar uçar.
İşte o da hatalı oluyor abi. Bak ben onu bu sezon denedim.
Niye?
Ersin'e de söyledim. Dedim ki bu sefer kuşu başlatacağım.
Evet.
Kuş serte geliyor ya.
Kaçıncı ayda oluyor bu?
İşte geçen iki ay önce kuş başlıyor ya. Dedim ki bu kuşu kanadını ya işte iki kaçıncı aydayız biz?
İki ay önce ne zaman lan? Kaçıncı ay?
Dokuzda değil miyiz? Şey sekizdeyiz.
Evet.
İki daha.
Ya olmuyor işte. Beşinci ayın sonu ama yetişti.
Tamam.
Nasıl bir sıcak yaptı kurban oldum bu sıcak.
Abi sıcaktan dolayı zaten böyle bir şey deneyebildik. Ama ben diyorum ki o kuşu mesela bir kardeşini kestim. Taklayı çevirdikten sonra bir tanesine de devam ediyorum. Şimdi bu arkadaşın sorusu da ona denk geliyor. O kuşu dörtteyken ya da üçteyken kanadını kesti ya yatırdı. O bol taklalı kuşu bir daha uçuramama
Uçurur ya uçurmaz. Kendiliğinden kalkar uçar.
onu diyorum işte yani.
Hem o zamana kadar kızar eşe yumurtaya yavruya yatırır. Kalır o kendiliğinden kalkar. Allah ona kanat vermiş uçması için. Hayvan zaten beyni sulanıyor. Takla takla. Aa bak Metin'in kuşu takla manyağı olmuş. Oraya düştü dedim ki hemen. Dedim oğlum kuşun kuyruğunu çek. Bir rahatlasın. Bazısı bantlar.
Ama
Bugün baktım kuş buluta çekilmiş. Yanlış mı? Hiçbir yere atmıyor.
abi kes. Bak kesinlikle Yücel abi ben katılıyorum. Kuyruğunu çekmem o.
Bak bugün çekmiş kuyruğunu abi. Kuş nasıl fışkırıyor havada. Hiçbir yere düşmedi. Aa yalan desin yani.
Kuyruk o, o kadar bol takla yaptığında
Ufuk kardeşim beşinci ayla beşinci ayın sonuyla on ikinci ayın arasında kuş iddiası olmaz. Ben kuş uçuruyorum, şöyle oynuyor, böyle oynuyor kuş diyen adam o gün oynatır, ertesi günü yok.
ta, aynen.
on ikinci ayla beşinci aya kadar herkese inanırım.
<laughs> O kadar diyor.
Herkese inanırım. Bak bak. on ikinci ayla beşinci ay bu kış sezonunda abi hayvana müsaade edeceksin ya.
Kış sezonunda uçar kuş değil mi abi? Ya
Bak bizim yazın dördüncü beşinci ayda deniz mevsimi başlamıyor, başlamıyor mu kardeşim?
Yücel abi bir şey söyleyeceğim, sözünü unutma. Ben ilk videolarda Ersin şeyi söylüyordum. Kış kuşların videolarını çekiyorum. Kalkış, iniş seferlerini.
Evet, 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 evet.
Millet diyordu ki ya kış kuş mu uçar, yaz uçar. Ben her zaman diyorum ki kuş kış uçar.
Kışın
Kışın uçar.
Kışın uçar.
abi, yazın olmaz.
Oyun kuşu yaz olmaz.
Ya burada denizin kenarındayız kardeşim.
Oyun kuşu kışın uçar.
Nem var, nem var burada, nem var.
Aynen.
Şimdi e, Ufuk mesela bazı abilerimiz şöyle der mesela, işte tüyde de oynayacak kuş, sıcakta da oynayacak, bilmem ne de oynayacak. Kuş Sivas dışında uçurabilirler. Örnek oranın nemi, nem oranıyla buranın nem oranı bir değil.
Evet. Değil.
Adam gelsin İstanbul sıcağında kalsın beşinci ay, altıncı ay, yedinci ay, sekizinci ay, dokuzuncu ayda, bu dört ay, beş ayda kuş diksin, oynatsın.
Kesinlikle değil. Aynen.
Biz oynamıyor, biz oynamıyor demiyoruz ki.
Alkışlarız. Herkes alkışlar.
Ben, ben bugün uçurdum mesela, gelmedi.
Yok abi, doğru söylüyorsun.
Ben kendisi kalktı.
Ya hata yapar.
Oynuyor ama, oynuyor ama bak havalar biraz serinledi.
Hmm. Evet.
Hayvan değişti.
Evet.
Yazın mesela kuş uçurursun, gelir istediğin hareketleri sana gösterir ama
Ersin sana o hareketi yapsın. Kuş ne yapıyor dedin? Lak lak yapıyor ya.
Ne hangisi?
İndi ya kuş. Buğran geçiriyor, ağız böyle lak lak lak.
ya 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 ya.
Ya bak bana diyor ki ezme kuşu diyor. Ben öyle bir şey yaptım. Aynısını kendim yaptım.
Kendin gölgede oturuyorsun mesela, gölgede oturuyorsun.
Bak ya geldi kuş abi.
Öyle olmaz.
Uçuruyorum şu an.
Yok.
İnşallah kalkış iniş videosunu atacağım o kuşu.
Ha şunu
Evet, bak bunları bil.
Kuş var ya, inan sana bak indi, ölüyor zannettim ya.
şunu şunu yapabiliyor mu?
Buradan çok şey kap ha.
Bak şu şunu yapabiliyor mu? Ben onu yapıyorum mesela. Sabah beş buçukta kalksın, uykusunu bölsün, sekize kadar kuş uçursun.
Evet, beş buçukta kalktı. Aynen.
Ona eyvallah. Ama dokuz şey onda, on birde, birde, ikide öyle yok.
sekiz,
Biz akşamı bekliyoruz. beşten sonra, altıdan sonra.
sekiz bile mi sıcak? yedi, yedi yani, yedi buçuk
İstanbul
Allah'tan korksunlar.
İstanbul'da.
be,
Havada martı karga bile yok be.
ben ger
Gökyüzüne bakıyoruz da bir tane hayvan yok.
ben kesinlikle katılıyorum abi. Bu konu çok güzel bir şey. İstanbul'da kuş oynatmak çok büyük bir olay yani şu anda.
Abi İstanbul değil, Türkiye genelinde öyle.
Yalnız evet,
Hayvanların bir mevsimi var. Tüy zaman, tavuk bile yumurtayı kesiyor abi.
aynen.
Tüye girdiği zaman kesiyor ya.
Abi bu burada şu var. Şimdi arkadaşın sorduğu konu o zaman kesinlikle İstanbul şartlarına göre bu mevsimde ezmemesi gerekiyor kuşunu.
İstanbul şartı ya.
Evet, beşinci ayın sonu on ikinci aya kadar karışık yem verirsen birinci ayı da buluyor.
Evet.
Evet, karışık es.
Karışık yem, karışık yem biraz daha, mesela bizim kediler var burada.
Aynen.
Devamlı kedi maması veriyorlar. Söyleyeceğim inanmışsınız. İki ayda bir yavru yapıyorlar namussuzlar.
<laughs> Abi ben geçen gün
Normalde Mart ayında yaparlardı.
aynen.
<laughs>
Kedi maması mı veriyorlarmış? Köpek mi? Ben de duydum lan. Nasıl olur lan?
Var var, bazı arkadaşlarımız ona üyütüyor. Mama olarak basıyorlarmış.
Allah Allah.
Bedava yem pahalandı ya.
Eyvah eyvah. Doğru.
<laughs> Siz yapmayın da.
Yem de pahalı oymuş.
Bilmiyorum.
Şimdi bu geçen gün bu muhabbetle ilgili bizde bir konuşma oldu. Şey vardı mesela, kuşu canlı canlı görüp iki tane kardeş var. Mesela bak bir tanesini ben işte videolarını atacağım ama Ersin canlı gördüğü için söylüyorum. Bir tanesi mesela geldiği zaman hem taban taklayı çeviriyor. Bir Ersin'le biz beraber izledik. Diğer kardeşi kalktığı zaman abi kaç metre fişek yapıyor Nudi? Ben bilmiyorum ama.
Ha.
Yani çok uzun gidiyor. Taklalı gidiyor bir de.
Evet.
Doğru mu Ersin?
Yavru kesim bu.
Yavrular daha ikisi. Bu sezonun yavrusu.
Tamam.
Bir kardeşi bir kuşu.
Yetiştirememişim. Keşke kışa denk getirseydin onları.
Abi biz hastalık gördüler.
He.
O dönem var ya, milletin kuşu öldüğü zaman ben de ölmedi ama gördün ya kanatlarını. Bende de ah be, herkes de hasta oldu.
Ersinler'de güzel, çok güzel kuşlar ölmüşler.
Ersinler'de de çok öldü. O hastalık bizim kümesimizde de geliyor tabii.
Ben seyrettim, çok güzel.
Ondan sonra bizim de başımıza mesela ben orada bile şunu söylüyorum. Bir kardeş bir kardeşini tutmazken e, İstanbul şartlarında e, bu nem olayı vesaire var ya, kuş bence hani üçe dörde geldiği zaman bence artık kesmek gerekiyor herhalde.
Kestim vallahi üçte dört. Abi nasıl eziyor kendini?
He? Ersin, oralarda hak
Yani biraz da günah abi.
Hayır.
ha, e,
Nasıl eziyor kendini hayvan? Nasıl eziyor? Ya bu da yani sonunda canlı hayvan yani.
bana da aynısını söyledi Ersin de o yüzden söylüyorum. Biz hani konuştuğumuz için dedi ki bunu dedi artık dedi bak bu sıcak ezme hasta edeceksin dedi kuşu.
Ben kestim abi, yok. Yok yok ben şimdi
O da bir konu mesela bu soruya paralel olarak gerçekten doğru.
bir tane bir tane ayırdım, o da eşim dostum gelir. O arka tepe gökbenekli var. O da zaten dışarı çıktım kendi ayağından kes, ayağından kesiyor.
Evet.
O da oynuyor, güzel de oynuyor. Güzel de oynuyor.
Evet.
Ama o da şımarıyor. Birisinin kuşu uçuyor, gidiyor yarım saat ondan geziyor. Oynamamak için. Bazen geliyor es geçiyor.
Eyvallah.
Yavru mu abi?
Yavru, ya yavru son beşte altıda geldi mi öttürüyor.
Ekelikte, ekelikte oturur bu ya.
He, şimdi mesela onu keseceğim. Niye keseceğim onu? Bir iki tane daha var patlamış olanlar var. Onlara geçeceğim. Teker göndereceğim yani.
Devam. Aynen.
Onları yatıracağım.
Aynen.
Onları. Yani on ikinci aya kadar böyle yapacağım. Yani sabretmek lazım.
Abi Yücel abi
Sabredeceksin. Dünyanın dünyanın en zor işi. Rahmetli Albay Nusret'e, Allah rahmet eylesin, bizim Sivas Çavuşbaşlıydı. Ben onu iyi tanırım. Bizim
kaç yaşındaydı abi? Mekan cennet olsun.
vallahi seksen beş seksen yedi yaşındaydı.
Oo.
Yani kuşun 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 Ayaz, Ayaz Dağı'nın falan alay komutanıydı.
Ya kuş var iki senede başlıyor, kuş var üç, üç, üçüncü senesinde başlıyor, kuş var dördüncü senesinde başlar. Yani kuşun dönemi değişir yani. Beş yaşında başlayan kuş olur yani.
Ya çok göreceli şeyler işte.
Binmiş, binmiş trene bir yere gitmiş. İnmişler o zaman albaya falan paşam diyorlardı. Şimdi o zaman albay falan çok kıymetli. Şimdi değeri yok. Belediye zabıtası gibi oldu.
Ya kuşçuluk arkadaşlara tavsiyem, kuşçuluk kolay değil. Yani gerçekten zor. Yani zaman, mekan, e, hem madden manevi, yani bir de ne besliyorlar, neye yönelmeleri gerekiyor ona göre e,
Yarışmaya girecekse para
Paşam demiş, hayrola neye, ne arıyorsun demişler burada.
beslemeleri gerekiyor.
Demiş ki ben demiş dünyanın en zor şeyini arıyorum. Size demiş yani o zamanlar.
ne lazım ha?
Size ne lazım yani, siz paşasınız. Ben diyor oyun kuşu meraklısıyım diyor, güvercin.
Oo.
O bizim burada çok diyor, oraya götürüyor. Ben bunlardan istemem. Bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil. Tabii bulamıyor yani. Askerleri falan getiriyor. Ben ondan aldım mesela. Bize getiriyordu. Biz, biz de, bizden de alıyordu. İyi kuşlar vardı yani.
Evet abi eskiler çok güzeldi.
Şey abi, muhafaza yetişiyoruz.
Her, her ilden geliyordu yani.
Şimdi
Muhafazada yetişiyoruz.
çok güzel bir konuydu abi. Yücel abiye de çok teşekkür ederiz.
Güzel kardeşim, inanın ki bak kışın, kışın, kışın mont falan giyiyoruz.
Yani gö- göreceli bir konu bu.
Yazın da böyleyiz.
Aynen.
Çıkartıyoruz. Bu hayvanlar da böyle hayvanlardan Müsaade edelim, on ikinci ayda soğuklar düştüğü zaman kanadını kuyruğunu bitsin. Uçur böyle kovalamanıza bir kendiliğinden kalkar uçar onlar. Günü saati geldi mi de başlar.
Aynen. Aynen öyle. Ersin, sana da çok teşekkür ederiz. M G F Derneği'nde çay sohbetleri devam olur.
Eyvallah. Herkese selamlar kardeşim.
Aleykümselam. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet.